Merhabalar. Okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Uyum haftasıyla ilk defa karşılaşacak aileler için ise son 10 gün. Bizler de bu son 10 günde 10 soruyla uyum haftasına, uyum sürecine ışık tutmaya çalıştık. Her gün bir dakika, bir soruyla bu sürece ışık tutmaya çalışacağız. Veli olarak çocuğumun okula uyum sürecini nasıl kolaylaştırabilirim? Öncelikle çocuklarımızın bu süreçte kaygılanabileceğini, korkabileceğini, yani bu süreçte farklı duygularla karşılaşabileceğini bizlerin kabul etmesi gerek. Aynı şekilde bu durumu çocuklara da ifade etmeli ve onların da bu duyguları yaşamalarının çok normal olabileceğini ifade edebilmemiz gerekir. Yaşadığımız kendi süreçlerimizden örnekler vererek çocuklarımızı bu noktada rahatlatabiliriz. Ben de okula ilk başladığımda biraz korkmuştum, endişelenmiştim, kaygılanmıştım. Ama okula başladıktan sonra aslında kaygılanacak bir şey olmadığını fark ettim ve aslında okulu sevdim şeklinde kendimizden de örnekler vererek bu duygunun aslında normal olduğunu fakat zamanla da geçebileceğini çocuklarımıza aktarabilmek onların öncelikle rahatlamalarına çok büyük katkı sağlayacaktır. Bunun yanı sıra özellikle okula ilk defa başlayan çocuklar için, okul öncesi veya ilkokul sürecindeki çocuklar için çocuklarımızın öz bakım becerilerini kazanmış olması oldukça önemli. Çünkü çocuklar öz bakım becerilerini kazandıklarında kendilerini daha yetkin ve güvende hissederler ve yapabilecekleri konusunda kendilerine daha çok güven duyarlar. Dolayısıyla aşırı koruyucu aile tutumu olmaktan ziyade son zamanlarda özellikle artık okula hazır olabileceğini ifade edebileceği, kendisini yetkin hissedebileceği küçük görev ve sorumluluklar vererek öz bakım becerileri konusunda onları alıştırmaya çalışmak önemli bir konu.